Tomb Raider küçüklüğümden beri en sevdiğim oyun serisi arasında yer alır ve PlayStation bir oyunlarından günümüz oyunlarına kadar her oyununu ayrıntılı bir şekilde ezbere bilir ve ara üçlemeyi tekrar tekrar oynarım. Özellikle ergenlik dönemimde müptelası olduğum Tomb Raider'ın ara üçlemesi Legend, Underworld ve de bin dokuz yüz doksan altıda çıkan ilk Tomb Raider oyununu Remake Anniversary'yi ayrı bir yere koyarım. Seride Angel of Darkness gibi sevmediğim, nefret kustuğum bir Tomb Raider oyunu yer alsa da onun haricinde Tomb Raider oyunlarının her oyununu satın alır ve oynarım. Gel gelelim iki bin yirmi üçte ön siparişe açılan Tomb Raider bir iki üç Remastered'ı da hemen Steam dolara geçmeden almış ve Şubat iki bin yirmi dörde kadar da bekleyişimi sürdürmüştü. Bu arada bu oyun tam ön siparişte alınacak oyunmuş arkadaş, bir kütüphaneyi şenlendirecek bir üçlemeymiş. Bu remastered'ları oynadığınız zaman bir daha başka bir remastered oynayamazsınız. Keşke satın alsaymışsınız diyeceğimi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Bu videoda Tomb Raider bir iki üç Remastered'ı inceleyeceğim ve ben normalde bir oyunu bitirmeden incelemem. Ama ekranda da Steam saatimden de anlayacağınız gibi bu oyunları bu sefer bitiremedim. Bitirmedim değil, bitiremedim. İşte bu videoda da inceleme ile birlikte bitiremediğimin nedenlerini konuşacağım. Hazırsanız başlayalım. Oyunun genel yapısı ve atmosferi. Tomb Raider serisini bilmeyen yoktur. Eğer orta düzeyde bir oyuncuysanız, arada bir oyun oynayan biriyseniz bile yani Tomb Raider'ın bir oyun serisi olduğunu ve Lara Croft'un ana karakteri olduğunu bilirsiniz. Ama eğer genç biriyseniz en eski PlayStation bir oyunlarını oynamama ve bilmeme ihtimaliniz çok yüksek. Tomb Raider'ın ilk oyunu bin dokuz yüz doksan altıda PlayStation bire çıkışını yapmış ve daha sonrasında P C, Sega Saturn, PlayStation Portable ve hatta mobil cihazlara bile gelen aksiyon, macera, tırmanmalı, mırmanmalı T P S platform oyunu. Bu Core Design'ın geliştirdiği bin dokuz yüz doksan altıda çıkan bahsettiğim ilk oyun çerçevesinde de bütün oyun serisi bu tür altında geliştiriliyor. Son üçlemede ve Lara Croft Go, Lara Croft Relic Run, Lara Croft and the Temple of Osiris gibi oyunlarda biraz daha farklılıklar var ama o kısmı kapatırsak ve klasik ana oyunlara dönersek tür ve ana mantık aynı. Şu an inceliyor olduğum Tomb Raider bir iki üçte orijinalde bildiğiniz üzere çoğu yerde daha koyu renkli atmosfer var ve tabii ki de doksanların sonunun yettiği teknolojiyle piksel piksel. Bazen dağlara taşlara tırmanıyoruz, bazense birbirinden farklı yapılara ve tapınaklara dalıyoruz. Remastered versiyonunda ise gölgelendirmeler, ışıklandırmalar, çevre dizaynı daha gelişmiş ve suyun hareketleri, şeffaflığı daha gerçekçi. En çok sevdiğim nokta Xbox controller'ındaki menü tuşuna bastığınız zaman oyunda eğer Remastered versiyonundaysanız görsellik olarak eski haline geri dönmesi. Buradan atmosfer ve çevre elementlerinin genel değişimini ve dikkat çeken noktaları daha kolay fark edebiliyoruz. Şimdi bu bir remastered, adından da anlayacağımız üzere bir remake ya da seriyi baştan tasarlamak, yani reboot değil. O yüzden atmosferin ve level dizaynlarının çok über değişikliklere uğramasını beklemiyordum. Ama yine de dört yüz altmış liralık yani yaklaşık on beş dolarlık bir fiyat etiketinin pahalı olduğunu düşünüyorum. Sonuçta bayağı eski oyunlar ve ahım şahım bir değişiklik de çarpmadı benim gözüme. Ya tamam, çok bilindik bir markasın Tomb Raider olarak ama on beş dolar da fazla yani ülkemiz için. Gerçi ilk üç oyunun klasik versiyonları bile ayrı ayrı topladığımız zaman on buçuk dolardan satılıyor. Yani üç yüz yirmi lira. Onlara göre dört buçuk birim fiyat artışı var. Bizde ise yüz küsür birim. E gerçi düşündüm de artık oyunların fiyatını tartışmak bana çok da mantıklı gelmiyor. Peki sadece atmosferi mi daha güzel hale getirmişler de koskoca üç oyunun remastered'ına da para vermeyin diyorsun derseniz tabii ki de hayır. Oynanış ve grafik anlamında da bazı değişiklikler var. üç oyunun da hikayesinden kısaca bahsedip oraya geleceğim. O yüzden geçelim hikayeye ya da hikayelere. Tomb Raider'ın birinci oyunun hikayesinde Lara Croft'a bir iş teklifi geliyor. Bu iş teklifinde ise Lara'nın Peru'ya gidip bir araştırma yapması ve ona söylenen bir eseri bulup ele geçirmesi gerekiyor. Fakat Lara Croft ona verilen işte bir terslik olduğunu ve bir sıkıntı çıkacağını fark edince Lara bu girdiği maceradan bir çıkış yolu aramaya çalışıyor. Olaylar on beş yirmi saatlik bir oyun süresince bu şekilde işlemeye devam ediyor. İkinci oyunda ise Lara Croft çok özel bir eser arayışındayken Çin'de bulunan ve zamanında Çin İmparatorluğu'nun ordusunu komuta etmek için kullanılan ve sahibinin kalbine saplandığı zaman onu bir ejderhaya dönüştüren Shine'ın hançerini ele geçirmeye çalışıyor. E tabi bu macerada Lara Croft olarak maalesef ki yalnız değiliz. Önümüze Çin'de başlayacağımız yolculukta sayısız düşman karşımıza çıkıyor ve onları engelleyip ilk önce hançeri bizim ele geçirmemiz gerekiyor. Üçüncü oyunda ise R X Tech adlı bir şirket milyonlarca yıl önce Antarktika'ya çarpan bir göktaşının çarpışma alanını kazıp on dokuzuncu yüzyıldaki Birleşik Krallık'taki bir gemi donanmasındaki denizcilerden birinin mezarında tuhaf antik heykeller buluyor. Tabi biz Lara Croft olarak da o sırada Infada kabilesinin yaşadığı eski bir Hint tapınağının kalıntılarında Infada taşı olarak bilinen bir eseri arıyoruz. Bu eseri elde etmeye çalışırken de doktor Willard adlı bir adam Lara'ya bu heykellerin ve göktaşının güçleri hakkında bilgi veriyor. Ve Lara Croft olarak da işin peşine düşüyoruz. Genel olarak üç oyunun hikayesi de spoilersız bir şekilde böyle aktarabilirim. Remastered versiyonlarında ise ben oynadığım yerlere kadar üç oyunda da silinen, eksiltilen bir yer görmedim. Zaten bir remastered'ın da yapması gereken şey bence bu. Ya neyse abla ya, hikaye karın doyurmuyor şimdi. Sen bize bu oynanıştan bahset bakayım. Bir o tank kontroller hala duruyor mu? Ha, şimdi en önemli kısma geliyorum. Oynanış. Tomb Raider oyunlarının Angel of Darkness oyununa kadar rezalet ve acı çektiren, eziyet eden, oyuncular arasında da tank kontroller olarak bilinen bir kontrol şeması var. Hani Tomb Raider'ın ilk oyunu yaklaşık on beş yirmi saatte bitiyor demiştim ya sizlere. Ha o dediğim aslında ilk oyunu ilk kez oynayanlar için bir yalandan ibaret. Valla kendimden biliyorum. İlk kez Tomb Raider biri oynadığım zaman daha oyunun ilk bir saatini kaplayan yerine daha bir beş saatini bırak ilerlemeyi kontrol şemasına alışarak geçirdiğimi biliyorum. Yani ilk defa oynuyorsanız sadece ilk oyunu değil üç oyunu da her biri için rahat bir elli saatte bitirirsiniz. Benden söylemesi. Oyunun remastered versiyonunda da tank kontroller harici yeni bir kontrol şeması eklenmiş. Modern kontroller. Öyle modern kontroller deyince aklınıza hemen Shadow of the Tomb Raider, Uncharted dört gibi oyunlar gelmesin. Tank kontrollerin bir tık daha katlanabilir versiyonu gibi de düşünebilirsiniz. İlk başta bir remastered'da bu olayın olmasını beklemediğim için oyunu ilk açtığımda ayarlara girdiğim zaman tank kontroller haricinde modern kontroller diye bir seçeneğin olduğunu görünce Diye bayağı bir sevinmiştim. Dedim içimden helal olsun vallahi, remake'e falan ihtiyacımız olmaz. Tomb Raider ikinin fan projesi vardı remake, ona bile ihtiyacımız olmaz lan. Helal olsun ya.
Helal lan Yusufi.
Yapıyorlar bu işi falan dedim yani. Oyuna bir girdim. Yani gamepad'i bir tuttum. Tam oynamaya hazırım. Karakteri oynatıp iki bir zıplattım şöyle. Sizin yapacağınız işi de. Yani bir hayal kırıklığı da bana buradan gelmiş oldu. Modern kontroller çok da fazla modern değildi anlayacağınız. Boşu boşuna heveslenmiştim. Velhasıl kelam onun haricinde modern kontrollerle bir yerden bir yere zıplamayı ilginç bir şekilde beceremedim. Tank kontrolleri artık elim otomatik yapmaya alışıp o ağırkanlığa alıştığımdan mıdır yoksa modern kontrollerin çok da modern olmamasından mıdır? Hala çözemedim. Zıplamayı becerememem haricinde genel olarak Lara ablamız paytak paytak arkasına dönmeyi bırakmış modern kontrollerde. Aynı Tomb Raider Legend'dan itibaren başlayan furya gibi. Direkt olarak arkasını dönüp yürüyor ya da koşuyor. Ateş etmeye ve saldırmaya gelince o kısımda hiçbir değişiklik göremedim. Silahını çekip otomatik şekilde düşman görünce karakter kilitlendiği zaman ateş ediyorsunuz. Bu kadar. Zahmet edip de bir crosshair ekleyeyim, biraz değişiklik yapayım. Yok. Yok yani. Abi aniden bir sinir geldi üstüme valla, sinir geldi. Gerçekten sinir geldi. Zamanında ben son üçleme hariç bütün oyunları on altı liraya aldım ya. Bütün Tomb Raider serisini ya. Bu üç oyun üç lira etmiyordu. Düşünün yani, sinirlenmeden edemiyor insan. Ya dört yüz yirmi mi artık dört yüz otuz mu dört yüz altmış mı kaç lira haltımsa yani o kadar verilir mi buna ya? Allah aşkına gözünüzü seveyim, yapmayın ya. Yuvarlanma dediğimiz olayda da çok fazla bir değişiklik gözüme çarpmadı. Her yuvarlanma tuşuna bastığınızda L B ya da R B olması lazım, unuttum şu an. Salak Lara ablamız hemen kamerayı kendiyle birlikte arkaya döndürüyor. Ya sabır, ya selamet. Genel olarak kontroller ve oynanıştaki değişiklik bu şekilde. Ha ama tank kontrollerde mi modernimsi kontrollerde mi oyna dersen modernimsi kontrollerde oynamanı tabii ki de tavsiye ederim. Tanktan moderne geçince bir nebze de olsa rahatlıyor insan. Ama unutmayın yüzde yüz modern kontrollerde beklemiyor sizi yani. Onu da tekrardan söyleyeyim. Oyundaki bosslar, level design ve bulmacalar zaten değişmemiş. Onlar klasik ilk üç oyunu severler için aynı şekilde kalmış. Ya bana göre çok güzeller. Ben Tomb Raider klasik serinin zorlu bulmacalarından da bosslarından da bol keyif almıştım kanser kontrollere rağmen. Angel of Darkness ve bir tutam Shadow of the Tomb Raider harici sevmediğim Tomb Raider oyunu yoktur zaten seride. Grafikler. Grafikler. <laughs> Grafikler atmosferde bahsettiğim gibi piksel piksel olan klasik oyunlardaki görüntünün tamamen cilalanmış, yıkanmış, paklanmış, deterjanlanmış, çamaşır sulanmış, misler gibi yapılmış hali. Ha, ama öyle bir Alan Wake iki gibi, bir Resident Evil dört Remake gibi, bir Ghost of Tsushima mı, Tsushima mı neyse onun gibi bir şey beklemeyin. Öyle bir şey değil. Hani bir arabayı oyunda stok halinden çok azıcık modifiyelersin, daha yakışan bir renk yaparsın ama performans ayarı çekmezsin ya. Ha, motordur, işte süspansiyondur, torktur, moktur elemezsin yani. Ha, Tomb Raider bir iki üç Remastered tam da bu demek işte.
Dış modifiyesel anlamda da abartı bir şey yok. İç geliştirme zaten sıfır. Bir ayıp olmasın diye Allah razı olsun arabayı manuelden otomatik yapmışlar gibi düşünün. Neyse, siz benim genel benzetmemi anlamışsınızdır umarım. Grafikler göz ağrıtmaz, belli düzeyde sizi tatmin eder ama alacaksanız da çok ahım şahım bir şey beklemeyin. Ben Tomb Raider serisinden bir oyun oynamak istiyorum ama ya hangisi olsun hiç fark etmez derseniz ve grafik kalitesine aşırı önem veren biriyseniz gidin son üçlemeyi oynayın daha iyi. Ha, has Tomb Raider görmek istiyorum ben derseniz ilk oyunun remake olan Tomb Raider Anniversary'yi oynayın. İlk oyunun remastered'ına gerek kalmaz bile. Ama bak bilerek yapıyorlarsa ben hiçbir şey demiyorum. Hani buraya yazıyor. İşte zamanında biz remake yaptın dıydın dıydık da ilk oyuna Square Enix ile ama iki ve üç yok yani, haberin olsun. Ha, ayrı ayrı da satmıyoruz. Alacaksan dört yüz altmış T L'ni ver, üç oyunu da paket paket al canım benim. Ha, dedikleri için satış hilesi tarzında bir şey yapmış olabilirler. Ya da belki üçlemenin herhangi bir oyunu iki yüz üç yüz megabayt kapladığı için de olabilir, belki birleştirmek istemişlerdir. Ha ama bak benim dediğim de olabilir. Be-, benim dediğim bence yüzde altmış yetmiş ortalamayla öyle de düşündüler hani. Yani satış stratejisi ha. Anladın mı? Satış stratejisi yani. Ya çünkü ben ikinci ve üçüncü oyun olmasa içinde ne yapayım ilk oyunu zaten. Remake'i yapıldı bunun kardeşim diyecek oyuncu haklı olarak. E ben de öyle dedim ama umutlu olduğum için aldım. Ama gerçekten yok ya, eskiler eskide güzeldi. Hiç oynamamış olduğum bir eski oyun olsun şu an açar oynarım ama çok çok aşırı sevmiyorsam bir oyunu daha önce eğer oynamışsam bir daha eziyet çekip oynayamam yani oyundan. Soğurum ben. Bende de öyle bir şey var işte. Neyse, son olarak müzikler ve sesler. Tomb Raider'ın bir, iki, üç, dört, beş kaçıncı oyun olursa olsun ara oyunlar haricinde son üçleme dahil ben müzikleri her zaman severim bu seride. En çok da Tomb Raider'ın dördüncü oyunu yani The Last Revelations'ın menüde çalan müziğini çok severim. Ama seride en akılda kalan ve geçmişten günümüze en çok kendini unutturmayan müzik Tomb Raider bir iki üçün menüsünde çalan farklı farklı melodilerle zenginleştirilen o ana Tomb Raider tema müziğidir. Hatta bu videoda bahsettiğim müzikleri kullanacağım. Özetle müzikleri puanım tam. Normalde incelemelerde es geçerim, çok da bahsetmem ama Remastered'la orijinal versiyonları kıyasladığımız için ve sesler müzikler dediğimiz için ek bir puan kırmamdan daha bahsedeyim. Orijinal oyunlarda Lara Croft oyun içi sinematikler haricinde pek de fazla konuşmazdı. Sadece bir artifact bulduğumuzda aha diye ses çıkarırdı. Ya da sallıyorum herhangi bir tapınaktayız, bir kapıyı anahtarla açmamız gerekiyor. Ama etkileşim tuşuna basıyoruz ve o anahtar da bizde bulunmuyorsa şöyle bir ses çıkarıyordu. Ne? Ya bunun gibi tek tük basit sesler çıkarırdı. Ya ben Remastered'da opsiyon olarak şöyle bir değişiklik bekledim. Ya evet Remastered ama kaç sene olmuş değil mi? Birazcık daha ekleme yapılabilirdi ses konusunda. Ya ne bileyim orijinali bozmak istemiyorsun ama insan bir şeyleri de yeniler be kardeşim. Ya biraz bir ses ekle, bir azıcık daha bir şey kat, level design'ına elleme de bu ekstraları çoğalt ki almamızın sebebi olsun oyunu, değil mi? Sen bunu globalde oyuncuları yarı oyun fiyatından satıyorsun. Normalde tam bir oyuna altmış yetmiş dolar veriliyor değil mi? otuz dolar otuz beş dolar bandında sen bu oyunu globalde pazarlıyorsun. Ya kusura bakma kardeşim de ben sana PlayStation bir oyununu ortalama bir PlayStation iki oyununa çevirdin diye otuz otuz beş dolar veremem yani, kusura bakma. Bak yine sinirlendim, görüyor musun? Hep böyle sinirleniyorum ben, fena alıyorum ben.
Neyse, toparlayayım artık düşüncelerimi. Sonuç olarak Tomb Raider bir iki üç Remastered'ı ülkemize dört yüz altmış T L vermenize tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Ben Steam doları olmadan iki yüz T L miydi neydi? Yalan olmasın şimdi, öyle bir şey verdim ön siparişte de. Yani o bile fazla geldi bana. Sırf Tomb Raider serisini aşırı sevdiğim için verdim. Yoksa asla vermem yani. Eğer benim gibi Tomb Raider fanıyım ben, Lara Croft sana ölüyorum bitiyorum diyorsan al oyna, seni bozan bir şey olmaz. Sen her türlü oyundan zaten tatmin olursun. Seriyi seviyorsun. Ya bu arada ben zaman geçmeseydi iade ederdim. Şimdi de ön siparişte alıp çıkışından itibaren mi hani iade etme süremiz başlıyor, yoksa ön siparişte itibaren mi? Eğer onu bilen arkadaşlar varsa lütfen yorumlara yazsın. Çünkü gerçekten iade etmek istiyorum ben bu oyunu. Yani umarım sağlıklı bir şekilde hala iade edebiliyorumdur. Yani elimden çıksın bir şekilde iki yüz lira, üç yüz lira her neyse, her ne verdiysem çıksın elimden yani. Eskiler eskide güzeldi kardeşim. Hadi kendinize iyi bakın Remastered'lar. Hadi hadi görüşürüz. Ve videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsindir. Ha, bu arada bayağıdır video atmıyordum. Biliyorum, evet. Bu sefer videosuz bırakmayacağım sizi, söz veriyorum. Ama sen bana ne kadar abone olup videomu beğenirsen bana da o kadar çok motivasyon gelir. Yani bir motivasyon ver be. Hadi be, enerji gelsin be. Neyse, lafı daha fazla uzatmayayım. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Kendine çok iyi bak.